Tekrardan merhaba. Her iki haftada bir Nebevi Kur'an halkaları yaptığımız özgürce sohbetlerimize hoş geldiniz. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinize olsun inşallah. Herkese sağlığı çok iyidir. Zor günler geçiriyoruz biliyorum. Biz de sürekli habire video çekip duruyoruz. Sizi izlemeniz için sizi evde yalnız bırakmıyoruz. Ee, bugünkü sohbetim genellikle ben kendi hayatımdan anlatmaya çalışıyorum. Kur'an'la olan ilişkim, hayatımda olan ilişkim, onun yansımaları. E, kimse dedim ya sohbetimin en başlarında eğmeye bükmeye çalışmıyorum. E, iddiam budur demiyorum. E, ama bir farkındalık olsun. Kimsenin belki söylemediği bir sözü söyleyeceğim ve söylemeyeceğim diye bir iddiam yok. Ama iddiam ve duam olur ki bu sohbetten sonra mutlaka bir farkındalık olacak. Çünkü hayatımın en büyük öğretisi olan Kur'an referanslı bir konuşma benimkisi. Hayatını kaybetmiş, yıllarca komunizm, marksizm altında yaşamış ya da uyuşturucu içmiş, e, çamurun dibi de parlaktır diyebileceğiniz bir kardeşiniz. Rabbim tenezzül etti bana, konuştu ve şimdi ben de kendi hayatımdaki tavsiyeleri sizlerle paylaşıyorum. Bundan önceki dersimde evlilikle ilgili biraz girmiştik. Dedik ki daha sonra inşallah aşka gireceğiz dedik. Ondan sonra belki biraz işte edebiyat olacak, felsefe olacak, psikoloji olacak, Sartre'den, Rilke'den, Unamuno'dan, Muga'dan, şey, e, Miguel de Unamuno'da olacak. Ondan sonra Sylvia Plath, birçok yazardan, varlık sanatçısı yazarlardan bahsedeceğiz. Kıssalar zaten benim hayatımın en önemli şeyi. Ee, Musa Aleyhisselam'a yaklaşık dört dört buçuk yıl çalıştım. Sadece Musa Aleyhisselam'ı okudum. Kur'an'da yirmi surenin üzerinde yetmiş pasajda e, yaklaşık iki yüzün üzerinde ayet var kendisiyle ilgili. E, bir şikayet etme hakkı olsaydı sanırım bu Musa Aleyhisselam'a verilirdi. E, başımı döndürüyor gerçekten okurken. Evde taleplerimizle ilgili e, bir sorunumuz olmuştu. Kızlarla oturuyoruz, konuşuyoruz. Ya işte şu olsa, ya işte şunu yapsak, baba şöyle olsa, evimiz olsa, şunumuz olsa, bunumuz olsa. Sürekli elimizde olmayan şeyler için taleplerde bulunduğumuzu fark ettim. Ve bunun benim hayatımda bir sıkıntı ve yük olmaya başladığını, yani elimde var olan şeyleri tüketmeden, elinde var olanlara şükretmeden, sürekli başka şeyler için görmeyen, sürekli arzularımın tahrik edildiği için bir türlü tatmin olmayan bir nesil. Sürekli tüketerek var olan bir nesil. Bundan evvel bahsetmiştik. Sürekli tüketiyor ve tükettiği için de bir türlü tatmin olmayan bir nesille karşı karşıyayız. Şöyle benim e, Meryem birinci kızım, en büyük olanları seralara, topraklara bir şey attı. Yani e, büyüdüğünü gördük, o tohumu gördük, domatesi gördük. Bugün domatesi yerken, o çünkü o toprağından dalından kopardı. Domatesi keserken ufacık bir parçası artsa, birisi yemese Allah'ın sana verdiğiyle mutlu değil misin der. En küçüğü beş yaşında getir nokta com der. <laughs> Yani <laughs> Gelsin domates gelsin, gitsin domates. Bilmiyor, emeğini vermedi. Dostlara böyle bir taleplerimizle ilgili, şükürle ilgili bir sıkıntımız vardı. Ben de bir sohbet yaptım. Çok güzel geçtiğini düşünüyorum. Bu sohbeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi benim en e, kahramanlarımdan bir tanesi, eğer geçenlerde e, kızım dedi ki baba dedi, bir dedi işte e, bir kahramanın yerine geçeceksin. Tek bir dileğim var. Kimin yerine geçersin? İşte o futbolcu seçiyor, o bilmem ne tekvando seçiyor, o bilmem ne şarkıyı seçiyor. Ben direkt Hazreti Musa dedim. Hiç düşünmeden Musa Aleyhisselam. Ee, o kadar çok sorun var ki ona. O kadar çok şey ki merak ettiğim şey var. Ee, umarım Musa Aleyhisselam benden bıkmaz. Bu mu geldi ya? Bu mu geldi? Çekil git ben. <laughs> Ahirette de yalnız bırakmıyoruz falan böyle. Şimdi Musa Aleyhisselam iki defa, vaktim yeterse bitirmeye çalışacağım. İki defa çölde kalıyor. İki defa çölde bir mücadelesi var. Birinci çöldeki e, şeyini anlatıyorum, diyaloğu anlatıyorum. Musa Aleyhisselam bir Kıpti askeri öldürüyor. E, bir yumrukla onu yere seriyor. Ertesi gün işte gördüğünde e, o or, oradakilerin e, onu öldürmeye çalıştıklarını duyunca Musa Aleyhisselam yola çıkıyor. Musa Aleyhisselam Medyen'e yola çıkarken şöyle bir dua ediyor. Medyen'e doğru yola koyulurken umarım Rabbim beni doğru yönlendirir dedi. Ve Medyen'e yola çıkıyor. Bildiğimiz kadarıyla Medyen o gün o bölgede sulak bir bölge ve geldiği bölgeden yaklaşık sekiz ve on gün bir yolculuk yaptığı söyleniyor. sekiz ve on gün susuz, aç bir yolculuk, ölümle tehdit ediliyor. Hiçbir şey yok elinde ve bakın neyle karşılaşıyor. Medyen sularına ulaşınca orada hayvanlarını sulayan bir grup insanla karşılaştı. Ve onların az ötesinde iki kadın hayvanlarına sahip olmaya çalışırken buldu. Yani bir tarafta bir grup hayvanlarını suluyor, öteki tarafta da hayvanları sulama, sulamamaya çalışan, onları çekmeye çalışan belli ki bir sıkıntı var, iki kadını gördü. Adeta şöyle resim ediyorum, yani dramatize ediyorum. Oradaki adamlar tarafından belki de hayvanlarını sulamaması için önce kendileri giren erkeklerin tacizine uğrayan iki kadını gördü. Ve bakın kadınlara gitti, hemen şunu sordu. Size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Yani ilk aklıma gelen şey şuydu. Ya ben ölümle tehdit ediliyorum. Yiyecek yemeğim yok. Hayatı tehlikem var. Kalacak yerim yok. İşim yok. Gücüm yok. Bir şeyim yok. Ya bana ne? Bana ne? Benim derdim kendime yetiyor bu hayatta. Komşuyla mı, onunla mı, şununla mı uğraşacağım? Neyle uğraşacağım? Yani bu onun gerçekten farklı, gerçekten insanın endişesiyle. Ali Şeriati diyor ya, ne kadar insansanız o kadar kederlisinizdir diyor. İşte Kierkegaard'ı, Kierkegaard'ın Danimarkalı felsefecinin dediği gibi hep söylüyorum. Kaygı insanı insan yapan en büyük hastalıktır. Müthiş bir kaygı bu. Ama varlık sancısıyla çekilen bir kaygı. Bu, bu Allah'a duyduğu, onun mesajını iletmeyle ilgili bir kaygı. Bakın benim derdim bana yeter demedi. Gitti hemen kadınlara sordu. Size nasıl yardımcı olabilirim? Kadınlar dediler ki bu çobanlar işini bitirip arılıncaya dek biz hayvanlarımızı sulayamıyoruz. Biz kadınlarız, babamız da çok yaşlı ve ebune şeyun kebir. Yani bu işi bizden başka yapacak kimsemiz yok diyorlar adeta. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam onların hayvanlarını suladı.
Götürüyor ve bakın ardından gölgeye çekildi ve şöyle yalvardı. Rabbim bana bahşetmiş olduğun her türlü hayra öyle muhtacım ki. Rabbi inni lima enzelte ileyke min hayrın fakir. Yani burada bir ömür boyu Musa Aleyhisselam'ın o gün onun duasını amin diyecek kimse yoktu ve etrafında da kimse yoktu. O kadar çaresizdi ki işi yok, gücü yok, aç, ölümle tehdit altında ve bir ömür boyu yaptığı bu dua o kadar önemli ki, Kur'an'la o kadar ölümsüzleşmiş ki hepimiz bu duaya bugün amin diyoruz ve ona inananlar bize bir duanın nasıl edilmesi gerektiğini öğreten muazzam bir duadır. Bakın şöyle ki birincisi e, Müslümanlar var olduğu sürece de bu duayı okuyacaklar. E, gidip önce şunu yapmadı, teşekkür beklemedi. Kadınlar ay çok teşekkür ederiz. Adınız neydi? <laughs> Musa, ben bu işi yaparım. Ben Firavun ordusunda generaldim zaten. Hiç sorun değil. Böyle zorbalar gördüğü zaman bakın hiç konuşmak istemedi. Konuşmak istediği tek zat aleminin Rabbiydi. O işini gördü. Biz sürekli konuşuyoruz. Sen haklısın, ben haklısın. Bu şöyle, bu böyle. Entelektüel bir diyalog olarak kullanıyoruz. Birbirimize ayetler atıyoruz. Birbirimizi tekfir ediyoruz. O sadece işini yaptı. Ve gitti bir ağacın altında konuşmak istediği tek zat varlık Rabbiydi. Ve Rabbisinden şu duayı etti. Elde ettiği şey bakın ne? Rabbi inni lima enzelte ileyhi min hayrın fakir. Yani indirdiysen sen bana her ne verdiysen benim için bu hayırlıdır. Senden gelen her hayra muhtacım dermiş. Geçmiş zaman kipinde kullanıyor birincisi. Geçmişte her ne verdiysen ben onun fakiriyim diyor. Geçmişte ne verdin sen ona? Geçmişte yani bana şu an elde ettiğim her neyse bir yeşillik, bir ağaç ve suyu da elde etti. Daha elde etmediği hiçbir şey için dua etmemişti. Yani Musa Aleyhisselam eğer bir iş için, bir eş için, bir güvenlik için, bir huzur için, bir yemek için dua etmediyse niye bunlar için dua etti? Sürekli elimizde olmayanlara dua ediyoruz. Sürekli elde edemediğimiz şeylere dua ediyoruz. Kızımın okulu için, e, onun sınavları için, işte şunun kredinin bir an önce bitmesi için, şu bataktan bir evvel kurtulmak için. Ya sen sana verdikleriyle, geçmişte Allah'ın sana verdikleriyle bir şükret. Şimdi e, birincisi bu kelimeyi, fakir kelimesine gelmeden evvel e, ne kadar çaresiz olduğunu, her insan kadar çaresiz olduğunuzu bilmesini istiyorum. Ve Musa Aleyhisselam'ın alimlerin söylediğine üzere siz de biliyorsunuz ki bir adamı öldürmüş ve suçluluk hissi çekiyordu. Suçluluk hissi çektiği için bir iyilik yapabilme fırsatını gördü. İçinizde sorsam, bana tabii şu an cevap veremeyeceksiniz ama günah işlemeyen var mı? İçinizde Musa Aleyhisselam'dan daha tehlike olan bir adam var mı? Adam öldüren var mı? Tamam ben e, örgütteydim, bilmem neydim, şunu yaptım, bunu yaptım falan ama Musa Aleyhisselam benden daha tehlikeli. Adam öldürmüş yani.
O bile bir iyilik, bir, bir hata yaptığını biliyor ve o hatanın yanıyor ve bir onu kapatabilmek için şunu söylüyor adeta. Bana bu fırsatı verdiğin için sana teşekkür ederim Rabbim diyor yani. Birincisi içinizde, birincisi teşekkür, birisine karşılık bekliyorsunuz, önce ona söyleyin, yüzüne söyleyin. Bakın kadınlardan hiç teşekkür beklemiş. Ya biz bu kadar şey yaptık kardeşim ama insan bir teşekkür eder. Hayır, o sadece Rabbinin alemlerinden bekliyordu. Biz sadece Allah'tan bekliyoruz. Ya kardeşim hani sen Allah rızası için bu işi yapmıştın? Sen fikrini söyledin mi? Söyledin. O da fikrini söyledi ama sen sürekli rızam, Allah'ın rızasını kazanmak değil, bizi fikrimizin kabul olmasını istiyoruz. Sürekli takdir edilmek istiyoruz. Burada bir organizasyon düzenleyelim. Herkesin bütün emek verenlerin isimleri okunsun. Senin ismin okunmasın. Vallahi naksız çekirdeğin öyle büyük ki sen üzülürsün, bozulursun. Senin ismin bu emek verenlerin içinde geçmediği için. Hani Allah bilsin de yapıyordun. Madem teşekkür bekliyorsunuz mutlaka bunu söyleyin kardeşlerim. Musa Aleyhisselam teşekkür beklemiyordu. Ama bekliyorsunuz da gidin insanlara söyleyin. Ya ben bu işte yaptım sana, bir teşekkür et bana. Bunu bir, bir karşılık bekliyorum diye söyleyin. İkincisi Musa Aleyhisselam bir iyilik yaptığı bir günahı kapatmak için bir iyilik arıyor. Yani bana bu fırsatı verdin diyor. Yana yakıla bir iyilik aramak, yana yakıla bir fırsat aramak. Hayatta her şeye bir fırsat gözü bakmak. Sorunlara sorun olarak değil, sorunlara fırsat olarak bakmak. Onun için diyor ya hocamız, acılar bizim hocalarımızdır diye. İşte arzular yaralardan besler. En çok da kaçtığım kavgaların yaraların izlerini taşıyorum diyen Pessoa gibi. O kavgalardan kaçmadı. O acının üstüne gitti. Çünkü olgunlaştıracaktı ve iyilik yapabilmek için bir fırsattı. Musa Aleyhisselam işte herkes gibi acı çekiyor. O, o, o şeyin altında dua ediyor. Bakın ilginç, burada çok güzel bir şey var duada. Ee, hayrın fakir diyor. Fakir kelimesini hocaların burada Tövbe suresinde geçiyor. Bir de Kehf suresi, şimdi Tövbe, e, Tövbe suresinin altmışıncı ayetinde sanırım sadakalarınızı miskinlere ve fakirlere verin diyor. Biz biliyoruz ki Kur'an'da iki kelime olarak bir şey verilmişse onlar aynı kelime değildir. Miskin ve fakire verin diyorsa miskin ve fakir birbirine ayrı şeylerdir. Miskinlerin gene biz Kehf suresinde yetmiş dokuzuncu ayetinde o miskinler ki gemileri vardı diyor. Dolayısıyla miskin, M S N, o S K N, o arada kalmış, kök anlamıyla arada kalmış, sıkışmışlar. Yani bugünün miskinleri kim biliyor musun Türkiye'de? Kızmasın aman ama emekliler. Yani bir yerde maaş geliyor ama hafta sonu şu Four Seasons Otel'de yemek kahvaltı yapacak paraları yok. Ama bir yerden bir şey geliyor. Fakir kelimesinin köküne gittiğiniz zaman arkasında dayanacak bir şey olmayan demek. Yani o kadar ki o olmadan, dayanamadan kalkamazsınız demek. Musa Aleyhisselam öyle bir dua ediyor ki sen bana her ne verdiysen ben onun fakiriydim. Ben bunu kendim gidip alamazdım. Senin desteğinle kalktın geldin. Bu iyiliği sen verdin. Bu fırsatı sen verdin. Bu nimetleri sen karşıma çıkardın. Ne çıkardın ya Allah aşkına? Adam öldürmüşsün. Sen ondan sonra kaçmışsın gelmişsin. Yiyeceğin yok, evin yok, işin yok, hiçbir şeyin yok. Tutmuşsun geçmişte verdiği bir şey için dua ediyorsun. Bu nasıl bir bakış açısı? Ve sana verene geçmişte bir şey verdiği için seni ayağa kaldıranın da o olduğunu söylüyorsun. Allahu Ekber. İnanın bana biz bu kadar mealler üzerine okuduğumuz için bazen üzerinden çok hızlı geçiyoruz. Çok hızlı geçiyoruz. Ben senin fakirim diyor Musa Aleyhisselam. Dolayısıyla bakın Ardından neler oluyor? Birincisi burada e, dedik ya aç, susuz ve her insan kadar çaresiz e, bir bekleyiş içerisinde bu dua etti. Bakın ardından ne oluyor? Bunun üzerine Musa onların hayvanlarını işte suladı ve Rabbim bana vermiş olduğun bu şey için sana teşekkür ederim dedi, duasını etti. Ve derken o kızlardan biri utana sıkıla çıkarak geldi. Dedi ki babam hayvanlarınızı sulamamıza karşılık ikram veriyor, sizi davet ediyor dedi. Ve onun yanına varınca da olan biteni anlattı. Korkma dedi. İşte zalim bir kavmin elinden kurtulmuşsun dedi. Kızlarından biri babacığım dedi. Ücret karşılığı onu yanında tut. Aha, işi oldu, işi oldu. Çünkü ücret karşılığı tutabileceğin güçlü kimselerden birisi olacaktır. Kızların babası Musa dedi ki bana bak dedi. Şu iki kızımdan birisi bana sekiz yıllık çalışman karşılığında seninle evlenmek istiyorum. Eşi, eşi de oldu, işi oldu, evi oldu, yuvasını kurdu. Daha ne ister bir insan? Bunlar için dua etmiş miydi? Hayır. Ne iş için ne eş için. Orada en büyük sıkıntı da aç, susuz, ölümle tehdit edilmiş bir yolculuktan gelmiş ve elde ettiği sadece bir su ve gölgelikti. O Allah'ın geçmişte ona verdikleri için, indirdiği şey için, o fırsat için o gitti, o sorunları çözdü. Benim derdim bana yeter demedi. Gitti o hanımlara yardım etti ve Allah'a bana getirdiğim bu fırsat için bana verdiklerinin her şeyinin fakiriyim. Ben bu bana verdiğin bütün sıkıntılar ne olursa onun için hamd böyle bir şeydir işte. Her ne veriyorsan ben mutluyum demektir. Sena odur, hamd budur, şükür budur. Övüyorum seni demektir. Ve Musa Aleyhisselam bize hamd öğretti orada tekrardan. Ve elinde olmayanlar için dua ettiğinde, elinde o elinde olanlar için dua ettiğinde, özür dilerim, elinde olanlar için, ona verilmiş olanlar için dua ettiğinde bakın ona nasıl elinde olmayanların verildiğini gördü. Bu muazzam bir şeydi. Bu anlamda şimdi Musa Aleyhisselam'ın bu öğrendiği şeyi bakın başka pratikte nasıl karşılayacağız. Şimdi ikinci bölümü bağlayacağım inşallah. Ee, Musa Aleyhisselam çöldeydi. Harika bir dua etmişti ve duanın karşılığını görmüştü. Daha sonra ailesiyle beraber yolculuklara çıkıyor. Rabbi ile buluşuyor. Mısır'a gidiyor. Mısır'dan halkını çıkartıyordu ve ilginç bir şey, şimdi tekrardan çölde Musa Aleyhisselam. Bütün bu süreçlerden, bütün bu yaşadıklarından sonra tekrar çölde ve tekrar bir yerden bir konuşma yapacak. Ama bu sefer çölde İbrahim suresinde bakın kimlerle beraber. Ee, işte o zaman, zamanlar Musa kavmine demişti ki Allah'ın üzerindeki nimetlerini hatırlayın. Hani o sizi Firavun'un yönetiminin elinden kurtarmıştı. Onlar size işkencenin en bayanı reva görüyorlardı. Oğullarını öldürüp kadınlarını sağ bırakıyorlardı. Bu yaşananlar içerisinde Rabbinin size ağır bir sınavıydı. Musa Aleyhisselam kavmi gerçekten büyük sıkıntılar çekmişti. Ee, ve e, kadınları sağ bırakıp kocalarından ne haber olduğunu bilmiyoruz bu arada. Erkekler ortalıkta yok. Ee, her zamanki gibi diyormuşum. <laughs> Erkekler ortalıkta yok. Kadınlar travma geçiriyor. Çocukları öldürülmüş. Ya bir düşünsenize, çocuğu öldürmüş bir kadının travmasını düşünün.
Çocuğu öldürülmüş. Biz elli kişi pikniğe gitsek kesin iki tane çocuk kaybolur. Çölde ve büyük travma geçiren kadınlarla beraber erkekler ne halde bilmiyoruz. Ben olsam eşimin yüzüne bakamazdım. Rahimlere kadar el konmuş. Hatta Tevrat'ta okumuştum. Şeyler, ebeler diyor ki o Kıpti ebeler biz de insanız diyorlar. Belki doğumda boğdular. Doğum sırasında erkekse boğuyorlardı. Biz de insanız diye şikayet ediyorlar yani o ölümlere. Şimdi bu ayetin bir, hemen bir adım daha şöyle yapıyorum. İbrahim suresine okudum bu ayet benim. altıncı ayet ve yedinci ayet böyle devam ediyor. Yalnız İbrahim suresi Mekki bir ayet. Mekke'de indiği rivayet ediliyor. Mekke'nin en ağır dönemlerinde, işkencenin en yoğun olduğu, karanlığın en ağır olduğu dönemlerde Allah Resulü'nün, bakın hatta ne diyor? İşte diyor ki kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkarmak ve onları Allah'ın imtihanının günlerini hatırlat diye göndermiştik. Çünkü bugün bununla sonuna kadar sabredenler ve şükrünü eda etmek için var gücünü harcayan herkes için dersler vardır. Neyse Musa'nın ayetlerimizi de bakın beşinci ayette Allah Resulüne Musa'yı anlatıyor. Ya da bize anlatıyor. Bize Musa'yı anlatıyor. Allah Resulü Musa anlatıyor. Musa üzerine bize anlatıyoruz. Yani Musa'nın acılarına bak. Senin acılarını böyle çözeceksin. Sana bu işlerden nasıl baş edebileceğini anlatıyorum diyor. Ve bakın Musa Aleyhisselam'a anlatıyor. Kime anlatıyor? Allah Resulüne ve bizlere anlatıyor. Sıkıntı içinde olan, dert içinde olan, acıları olan, evladını kaybetmiş herkese. Şimdi bu ayette ne var? Bu ayette çocuklarını kaybetmiş annelerle konuşuyor. İçinizde gitmişsinizdir. Ben gittim. Çocuğu ölmüş bir anne gittiğinizde ne dediniz? Ne dersiniz? Çok zor bir şey değil mi? Nasıl teselli edeceksiniz? Bakın şimdi Allah bir hutbe veriyor. Kadınları sağ bırakılmış, yaşanlar içerisinde ağır bir sınavdı diyor. Ve hani Rabbiniz şunu buyurmuştu. Allah konuşuyor. Musa Aleyhisselam bir hutbe veriyor. Eğer şükredersiniz size olan nimetimi kat kat artırırım. Le in şekertum le izlennekum. Ben bunu çoğu sohbetlerde Urfa'da, Malatya'da, Ankara'da vesaire Bursa'da gittiğim yerde anlatıyorum. Sürekli aynı şeyi anlatmaya ama hatırlatmak anlamında anlatıyorum. Çünkü önemli. Dönüp dolaşıp geliyor. Çünkü ben de sürekli bunu okuyorum. Ee, Allah bir hutbe veriyor ve diyor ki le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz kat kat artırır. Bir, geçmiş zaman kipinde geliyor. Yani geçmişte bir şey şükretmemizi istiyor. Geçmişte yeter ki bir şey şükret. Bir şey şükret, kat kat arttırırım. Neye şükredeceğiz Rabbim? Neye şükredeceğiz? Onu da söylememişsin. Ucu açık. Bul. Her şey senin memnuniyetin üzerine kurulu. Gözüne şükret, eline şükret, hayatına şükret, nefes alışına şükret, her şeye şükret. Ben işkencedeydim, gözaltındaydım ondan sonra. yedi gün elektrik yedim, üç gün böyle sonra kaldı, on gün toplamda on gündü. Diyordum ki böyle şu koltuğumun ucunda olsam, otursam bir ömür boyu sadece hücremden otobüslerin sesini duyuyordum. Hiç sesim çıkmaz, hiç sesimi çıkartmam. Ve şu an evinde olduğu için, otobüste olduğu için, ayakta olduğu için şikayet eden insanlar var diyordum. Onun için enerjim hep yüksektir benim. Çünkü ben Allah'a hamd ediyorum. Beni nereden aldı nerede? En fazla öleceğim dedim ben ya. Elektrik yerken dedim ölür. Bundan daha iyisi ölüm diyordum yani. Bakın Yeter ki şükret. Bir şey bulun. Eğer şükredecek bir şey bulamıyorsunuz zaten <laughs> ölmüşsünüz demektir siz. Ya işte nefes aldığım için böbrek taşı düşürdüm. Her şeyi yaptım ben ya valla. Böbrek taşı, <laughs> işkenceler falan. Böbrek taşı, işkence aynı şeydir yani. Dedim ki öleyim ben ya, bu öyle bir şey, ağır bir şey yani. Bir doğum yapmadık herhalde, o kaldı. Onu da ona kadar sancı, onu da bilmiyorum. Ağır bir sancı yani. Dolayısıyla bakın bir şeye şükret diyor. Geçmişte bir şey bul. Yeter ki her şey senin memnuniyetin üzerine kurulu. Subhanallah. Ve onu artıracağım diyor. Neye şükredeceğimizi de o söylüyor. Ve diyor ki artırırım kat kat. Neyi artıracaksın? Sana da şükret, bana da şükret demiyor. Bir şey şükret ya. Bir şey şükret. Ardından neyi artıracağım? Sabrını artırırım, ilmini artırırım, ömrünü artırırım, her şeyi artırırım. Müthiş bir formüldür bu. Müthiş formül. Bakın daha güzel olan bir şey ne var? Ne var biliyor musunuz? Şu. Leyin şekertum le ezlennekum. Çocuğu ölmüş aileye ne dersiniz gittiğinizde? Çocuğu ölmüş ya. Çocuğu ölmüş aileye hutbe veriyor. Ablacığım ben gittim. Allah sabırlar versin. Bakın leyin sabırtum demiyor ayette. Leyin sabırtum le ezidennekum. Sabredin. Allah kat kat artacak. Allah ablacığım sabredin. Allah ailesine sabırlar versin. Bakın şükür, şük, leyin şeker şükredin diyor. Mutlu olun diyor ya. Şimdi ben gitsem desem ki bir aile döverler beni. <laughs> Yani şükredin çocuğunuz öldü. Ben orada bütün dayı mayı bütün o şeydeki e, cenaze tarafındaki beni gömerler zaten oraya yani. Bu, bu çocuğun katili bu falan ya da bunun yüzünden öldü falan. Yani bir acılı anneye söyleyeceğiniz en son şey şükürdür. Bir annenin aklına girecek en son şey şükürdür. Allah a, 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 acıları çeken çocukları ölmüş ailelere şükredin diyor. Neden leyin saburtum demiyor da leyin şekertum diyor? Çünkü şunu anladım ben. Yıllar sonra anladım. Şükür olmadan sabır olmuyor. Şükür olmadan sabır olmuyor. Bize Rabbim önce şükrü öğretiyor. Şükrünüz olsun ki sabrınız olacak. Şükrü olanların sabrı olur. Bu müthiş bir derstir. Bakın ardından nasıl bağlıyor. Şükredin kat kat arttırırım. Bir şey bulacağız. Şükredecek bir şey bulacağız. Gözümüz, elimiz, ayağımız, hayatımız, her şey. Bulamıyorsak dediğim gibi mağdur biziz. Ve kat kat artacağını söylüyor. İlmini, sabrını, hayatını, ömrünü, şükrünü artıracak. Onun için sabrını da artacak inşallah. Ve ardından şuna bakalım. Eğer şükrederseniz size nimetim kat kat arttırırım. Bu tarafı çok ters. Yok eğer nankörlük ederseniz. Ve leyin kefertum. Bunu bilir Hasan Hocam. Eğer nankörlük ederseniz. Eğer, şartlı cevap cümlesidir. Eğer nankörlük ederseniz ayet şöyle gelmesi gerekiyor. Fa inne azabı şedid. Benim de o zaman azabım şedittir demesi gerekiyor. Şimdi eğer şükrederseniz kat kat arttırırım diyor. Ayetin diğer tarafı, ters tarafı, beni korkutan tarafı ve leyin kefertum. Eğer nankörlük ederseniz fe inne azabı şedid. O zaman fe öyleyse benim de azabım şedid demesi lazım. Bakın çok ilginçtir, ayette fe geçmiyor. Fa yok.
Eğer hayatınızda şükredecek bir şey bulamıyorsanız bu ayette fa olmayışına şükredin. Neden biliyor musunuz? Çünkü her memnuniyetsizliğimizde Allah'ın azabı gelmişti. Şöyle eve geldiniz. Yemek yok mu? Yok. Tam memnuniyetsizlik olacak. <laughs> Allah'ın azabı üzerine gel. Bu yemeğin tuzu gitti falan böyle. Ne biçim çocuk diyemezsiniz yani. Şikayet ettiğinizde bitecektiniz. Nankörlük ettiğinizde bitecektiniz yani. Nankörlüğü öyle kafirliğin ahlaki tanımıdır yani. Allah'la memnun olmuyorsunuz. Yaptığı bir şeyle memnun olmuyorsunuz. Çocuğun kalbini kırıyorsunuz, hamd ediyorsunuz. Nasıl oluyor şey? Karınızla kavga ediyorsunuz. <laughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nasıl attık lan? Yani hepsi yalan. Hayatımız namazım, namazımız hayatı yalan diyor. Onun için bunlar gerçek ayetler. Bunlarla bir tarafımıza dokunmalı, dönüşmeli yani. Şükrü öğretiyor bize yani. Sen şükrettiğinde her şey artacak. Eğer nankörlük edersen azabım şedittir sadece diyor. Fa demiyor orada. Ben hayatta kardeşlerime söylüyorum, şükredecek bir şey bulamadıysanız bu ayette fa olmayışına şükredin. Çünkü her nankörlüğümüzde Allah'ın azabı şiddet olacaktı. Onun için kardeşlerim bağlayalım. Sanırım süremizi de açtık. Uzun bir konuşma oldu. Ee, sürekli konuştuğum için ne kadar sürenin olduğunu takip edemiyorum. Ee, Musa Aleyhisselam iki defa çölde olmuştu demiştik. Birinci çölde işte e, bir askeri öldürüp kaçmıştı ve bir ağacın altında ettiği şükür duasıydı. Elinde olanlar için dua edip elinde olmayanlara Rabbi vermişti. Ve o hayrın, o fakirin olduğunu söylemişti. Her bir sıkıntıyı fırsat olarak değerlenmişti. Ve çölde öğrendiği bu duayı ettikten sonra bakın Allah da ona öğrettiği o duayı ona ve kavmine de beraberinde öğretti. Le in şekertum le izdennekum. Siz bir şey bulun. Şükredecek bir şey bulun hayatınızda. Eşinize, çocuklarınıza, kurretil ayın, o göz aydınlığı olan eşinize şükredin. Hayatınıza şükredin, nefes alışına şükredin. Allah kat kat artıracak. Söz veriyorum. Bunlar Allah'ın ayeti. Bu Kur'an en büyük öğreti. Bize onu söylüyor. Artıracak. Sıkıntınız var. Her şeyi artacak. Her şeyi değiştirecek. Yeter ki siz bakış açınızı değiştirin inşallah. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile inşallah.